Bayanlar ve baylar, merdivenden 3-5 zıplayarak çıkanlar, Ferhat Aydın kanalına herkese selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüzde bugün çok efsane bir serimizin, yani otobanda gazlama serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım beyler. Nasılsınız? Umarım keyifler yenir. Dostlarım, video başlamadan önce hızlı bir şekilde bakın. Çok hızlı bir şekilde önce aşağıdan abone oluyorsun. Yeni gelenler için diyorum, abone olsun. Eskiler ve yeni gelenler için bir de ne yapıyoruz? Like atıyoruz aga. Hemen videoya başlamadan like atıyoruz çünkü çok eğlencemiz bir seri. Bu harita bizim bayağıdır var aslında. Pardon, bozuk da aslında, güncellenmesini bekliyordum. Güncellendi. Güncellendi gibi dedim ki Ahmet'in arabasıyla bir yapıştıralım. Dacia Logan süreceğiz bugün, böyle emektar paket. Üstte böyle boru moru var. Ahmet biliyorsunuz ki tesisatçı. BeamNG Belediyesi'nin tesisatçısı. Bakalım neler olacak, hızlı bir şekilde. Başlıyorum, otobanda gazlıyorum. Şuradan yola çıkalım aga. Bu sefer yolu biraz değiştireceğim açıkçası. Daha farklı bir yoldan gitmeyi düşünüyorum. Hep o hastane yolu var ya, oradan gidiyorduk. Bu sefer biraz daha... Ne yap? Oğlum manyak mısın sen ya? Ya ne yapıyorsun sen? Muhtar. Muhtarım daha ilk... <laughs> Ya videonun daha birinci dakikası. Ben suçsuzum aga. Muhtar yaptı. Gördünüz, hep muhtarın suçu. Muhtar gel buraya, muhtarı şöyle ben bir uçurayım. Muhtar hava yolları iyi uçuşlar diler. Allah'a emanet muhtar. <laughs> Vay arkadaş. Neyse, bu benden kaynaklı olmadığı için sıkıntı yok aga. Gel bakayım. Lastik mi patladı lan gene? Galiba lastiği patlattık. Hadi bakalım. Muhtar hava yolları uçtu. <laughs> Yapıştır aga. Aslında ön camı söksek mi ya? Ön cam biraz karanlık gösteriyor gibi ya. Söksem mi ön camı? 2 dakikada sökeyim hemen hızlıca şuradan. Ön cam. Kardeş bizde böyle. Bizde cam kötüyse cam sökülür. Bu kadar. Bak şimdi, oh yonda güzel patladı. Yapıştır bakayım. Hadi bakayım hızlıca. Hatta güneşi de şöyle tam 12 yapalım öyle. Yapıştır aga. Otobana gidelim. Şimdi Dacia Logan sevdiğim bir araba. Gerçek hayatta da sevdiğim bir araba. Neden? Yakıt yok aga. Biliyorsunuz ki benim en önemli, en değer verdiğim abi Cemal'e bak, tırı çekemedi. Bayırda çekmeyen tır mı olur ya? Bir de kasası yok da. Kasa olsa diyeceksin, kasa yüzünden çekmiyor. Kasası yokken niye çekmiyor onu anlamadım. Neyse şuradan sağdan girelim. Hep düz gidiyorduk. Bu sefer buradan otobana gireceğim. Bakalım neler olacak. Direkt otobana gireceğiz. Bu otobana hiç daha önceden girmedik diye hatırlıyorum. Bence girmedik. Zaten bu bölümü, bu haritayı 3. mü 4. kez mi ne çekişimiz. Hepsine eğleniyoruz. Bakalım bu sefer neler yapacağız. Şöyle yapıştıralım. Ticariler var. Olmazsa olmaz otobüslerimiz var. Otobanımız var. <laughs> Görüyorsun, otobana çıktık bile. Artık ne gelirse elimize, ne gelirse. Yardır bakalım. Al dörde. <laughs> Hadi bakayım aslan. Yalnız arabanın sesi çok az ya. Vay arkadaş, bir türlü sesi oturtamadım. Biraz sesi açacağım ya. Biraz şöyle. 60. İnşallah. Bu sayılmaz, bu sayılmaz. Bu ufak bir çizik yaptık yani, o sayılmaz. Hadi bakayım. Yalnız araba çıkmıyor ya. Bayrağı. Abi tık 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 tık. Yok aga gitmiyor. <laughs> Vay arkadaş. Abi Allah.
Görüyorsunuz hiçbiri benim suçum değil. Hep yapay zeka yüzünden. Dön lan dön. Yan lan. Dur. Ulan buna vurmuşuz. Arkadan nasıl vurduysak adamın şeyi yamuldu. Trafik niye durdu? Oğlum arkada kazalı öndekiler duruyor ya. Saçmalığa bak. Yapıştırın lan, ne bekliyorsunuz? Adamlar kaza izlemek için durdular, izliyorlar. Ayıptır. Olmaz. Ver şey. Hadi bakayım. Bu arada freni yağladım ama gene ses geliyor, anlamadım. Bir kutu yağ boşalttım freni ama olmadı. <laughs> Galiba yanlış yağ kullandım. Ya motor yağ kullanınca sana yağ mı kullandık bilmiyorum ki. Yağlıyorum yağlıyorum ses geliyor. Yağlıyorum yağlıyorum ses geliyor. Şuradan makasa da gireriz aga. Otobanda gazlama deyince tek gazlama şey. Oğlum Peugeot baksın ne yapıyorsun? Lan! <laughs> Adam düz yolda gidemiyor. Biliyorsunuz ki biraz zibidi İsa paketi kaçmış bunlara kardeş. Bunlar İsa'dan ehliyeti almışlar. Ehliyeti İsa'dan alanlar yanlamayı severler. Bu Peugeot Boxer'ı bilenler vardır. Bir tane kar videosu çekmiştik. Adam nasıl yanlıyordu ya. Vay arkadaş. Hadi bakayım. Yardır. Hala gitmiyor. 120 zar zor bastık. Hadi lan. Arabanın sesi az gibi ya. Ya yan ekrana bakıyordum ya. Dur şöyle biraz ses açayım size ya. Bunu da şöyle yapayım hadi. Dur bakayım. Neyse sadece ön tampon gitmiş. Önemli değil. Kaput gitmiş pardon. Kaputu tutarız çıkartırız yola devam ederiz. Kaput eskiden kaput mu vardı kardeş? Yoktu. <laughs> Yürü bakayım. Mehmet Akif beni bekliyor. Adam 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 adam. Ya burada da Bedo var. Adam adam. <laughs> Yalnız yolda bayağı kalabalıkmış ya. Makas kazalarında ben bu kadar kalabalık olmuyordum. Ne oluyor oğlum, siz niye düz gidemiyorsunuz ya? Abi haritanın havasından mıdır suyundan mıdır? Hadi ben kaza yapsam anlarım. Yani kaza bizim işimiz. Dert etmeyiz, pert ederiz. Ama bunlar niye kaza yapıyor? Yürü bak, 115 zor gördüm. Sprinter temel yavaş. Allah! ABS uçarmadı. Of fena vurduk. Fena vurduk. İyi vurur. <laughs> Yani direksiyon kayış mı atladı lan? Galiba kayış atladı aga, onu anlamadım. Bir dırt diye bir ses geldi ama kayış atlıyorsa yandık ya. Kayış yeni geldi. Vay arkadaş. Ya biraz ayar yapmadım hala direksiyona. Ulan kayışı taktık ayar yapmamışız. Bak burada boşluk var. Şu an hissediyorum boşluğu. Neyse videodan sonra ben bir ayarlayayım. Ufak bir ayar şart. Uzun ince bir yoldayız. Basmak istiyorum ama korkuyorum. Arabada var ya fren yok ya. Harbi arabada fren yok, ondan korkuyorum yani. Frene bastığın gibi araba kızaklıyor. Durmak yok kardeş, yola devam.
Artı da çok yoğun be. İyi iyi, sevdim ben bu işi. Fero bunu beğendi. Selektör ata atamak ister. Dur. Sola at kendini. Bak muhtar da sola geliyor. Mehmet Akif yol ver. Aferin sana lan Mehmet Akif. Adamsın lan sen. Aferin Mehmet Akif. Bizim komşum oluyor ayrıca. Çalıştığım yere sürekli gelir. Buradan Mehmet Akif kardeşime selam olsun. Geçen salıdan mı ne gelmişti? Allah! <laughs> Abi fren desen yok. <laughs> Gaz desen yok. Araba tüplü ama. Tüplü olduğu için gazlamıyor. Ama fren niye yok? <laughs> Bak bak şimdi izleyin bak, freni asılıyorum. Bak. Sanki şeyde gidiyorum ya. <laughs> Düz yolda gidiyormuşum gibi. <laughs> Sıfır. ABS desen yok. Emektar paket olunca ABS eklememişler. İskelet freni gibi bir şey koymuşlar zaten. <laughs> Direkt kilitliyor tekeri. Yardır Fero. Arabayla ilk defa 140 bastık. Aynen. Hadi. 6 var mı lan bu arabada? Yok. 5 en son. Yapıştıralım bakalım kaç basıyor. Kaza yapmazsak top speed yaparız. Önüme atlayan atlamaz kimse. Abi dümdüz olmuş lan. Keşke en baştan beri gazlasaydım. Oo, yolun güzelliğine bak. Yapıştır dayı. <laughs> Audi TT Emre. Bak adamın önüne kırma. Emre'yi gördün mü? Zibidi Emre. <laughs> Emre'nin arabasının içi düzelsin. Onunla yapacağız bir şeyler de. Abi adam bir yıldır yazıyor. Arabanın içi bir düzelmedi ya. Bekliyorum bekliyorum yok. Bekliyorum bekliyorum yok. Short videoları çekecektim hatta onu. Sözüm var ama yapamıyorum. Yalnız var ya, yol desen var. 150 ile bayıra gir, viraja gir. La dur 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 dur. Oy doblo. Doblo aklımı aldın sen, ver gelir olur ne olur. Allah. Abi 150 ile viraja giriyorum. Sen bak. Aa, oh, <laughs> korktum lan. Az kaldı duvara vuruyordum. <laughs> Çok heyecanlı. Ay terledim abi. Bu ne? Lan yol küçüldü. La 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 la. Oha. Oy. Gördün mü nasıl yolda tuttuğunu? Abi yol tutuşu sen var. <laughs> Bir dakika önce gömüyordum. Şimdi övüyorum. Biz de böyle kardeş. Ya dayı sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Sen ikidir bize ne yapıyorsun ya? Abi bakayım. Ya bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Olur böyle şeyler. Ufak çizikler bunlar. Gidelim, devam edelim. Ama araba yamuldu biraz. Abi direksiyon nereye gitti? Lan direksiyon. <laughs> Direksiyon aşağı gitmiş. Abi gitmiyor araba. Araba düz gitmez, teker yamuldu. Neyse kaza yaptığımız yere kadar. Muhtara bak, aradan geçiyor. Muhtar Veysel Çelik kardeşim. <laughs> Oğlum muhtar niye gidip sahile vuruyor lan? O da belediyeden, sen de belediyedensin. <laughs> Çıkmıyor abi. Bir teker kesin yamuk da hangi teker yamuk acaba? İki teker de yamukmuş. Arka teker de yamukmuş. Üç teker yamuk. Şu an tek teker çok şeker bir şekilde gidiyoruz. Vites 4'e alırım, kafayı sana takarım. Ay araya makası kes. Biraz kaza oldu ama olur o kadar. Sonuçta 3 tane tekerimiz yamuk. Bir tane kazanın lafı olmaz aramızda.
Buradan biz nasıl geçeceğiz aradan? İyi iyi gidiyoruz ya. İki şeritli yol. Sağ solu kes dı dı. Kabuslar gerçek. Kaza oldu ya. Ufak bir kaza oldu. Ufacık. Minicik bir kaza yaptık. Olur öyle şeyler. Dert etmiyoruz, pert ediyoruz. Bugün günlerden pert ediyor işte. Şimdi Ahmet kardeşim arabamı çek, arabamı çek. Al sana arabayı çekersen böyle polis abi dönüşü de yaparım. <laughs> Arabanın yol tuşu olmayınca deli gibi pati çekiyor. <laughs> Ulan Doblo'ya bak, bize şekil koydu. Kaçta gidiyorsun lan Doblo? Doblo iyi gidiyor ha. Doblo'yu geç ya. Allah'tan otobüs çıktı önüne, yoksa durmayacak. Geçemeyeceğiz yani. Doblo'ya bak. Sakin sakin. Aynen aynen. Aynen. O ne yapıyorlar? Abi adamlar yola sığmadı. Köşeye çıktılar. Of. Bu arabayla frene basmak çok sıkıntılı aga. Vallahi çok sıkıntılı. Eskiden fren gıcırdadığı için ben frene çok bastığımda anlıyordum. Şimdi anlamıyorum da abi. Ayağım yumuşadı bir de. Ya yağladım, fren yumuşacık oldu. Pamuk gibi bir fren oldu. Hayretten ses de gelmiyor. Garip oldu ya. Şu an garip hissediyorum resmen. Oo, bir araba yüze devirmiş şeyi. Gidiyorum. 3 şeritli yol. Ama ben burada frene basarsam kayarım. Yoldan çıkarım. O yüzden yapıştır, girer mi? Gir. O adamsın Cemal. Adam bana yol vermek için sağ attı kendini. Geçer mi? Geçti. İşte bu. İşte bu. <laughs> Çok fena gaza geldim nedense ya bu video. Eğleneceğiz. Girer mi? Girmez. Geç sağa. Toplarsın. Aslansın sen lan. Aslansın sen. Çok güzel topladım be. Oğlum Bedo. Allah seni etmesin Bedo. Ne yapıyorsun ya? Oğlum. Bedo. Gel buraya, tuzak tutacağız Bedo. Gel yanında Sprinter temeli de getir. Hepsini getirdim. Muhtarı da getirdi. Doblo'yu da getirdi. Aa, mahşerin 4 atlısı. Aferin sana Bedo. Hep böyle kaza yap. Yapacaksın böyle 10-15 kişi pert et. Bir kişiyi pert etme, namın yürüsün. Arabada fren yok ya. Vallahi arabada fren yok ya. Ya fren var diyen olursa bu araba var ya yalan söylüyor ya. İnanmayın. Abi fren tutmuyor abi. ABS çok önemli bir şey. Günün anlam ve önemini söyleyeceğim size. Söz. ABS şart aga. Allah bak ABS şart. Öbür türlü sıkıntı abi. Çok fena kayıyor. Keşke ABS ekleseydim. <laughs> Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Alo. Yol verin lan. Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun burada? Oğlum ne yapıyorsun? Devam et yoluna. Devam et. Yürü. Sağ devam et. Sağ hadi. Hadi kuzum. Devam et. Kaza yaptılar ya. Acemiler. Neyse sağ çek Salih. Salih sağ çek. Çek sağda kal. Dur burada. Sağda çık kal burada. Başka? Sen ne yapıyorsun lan Temel? Sen de şöyle Cemal'le yan yana dur bakayım. Düşme yola. Oğlum yola düşmeyeceksin. Yola düşmeyeceksin. Cemal'i bir dakika dur kardeşim. Yol açıyoruz burada. Ulan trafik polisi desem var. <laughs> Gider mi? Gidemez ki. Bunlar gene kaza yaptılar. Dur ben burada tek tek arabaları ayırayım. Sen şurada dur bakayım kardeşim. Muhtarım sen de şurada dur 2 dakika. Ben yol açacağım size. Bekleyin orada. Yol açmak için sizi pert etmiş olabilirim ama canımız sağ olsun değil mi yani? Evet burada şimdi. Burada bir sıkıntı var aga. Sen de şöyle dur bakayım Temel. <laughs> Temel ya benim arabama niye vuruyorsun Temel ya? Al git duvarda kal. Al işte ne hale getirdiler beni. <laughs> Nereye gittim ta? Allah. Aa, tünelde kimse yok. Bas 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 bas. Yol açılmış demek. Sakın dur. Ulan vitesi 2'ye takamadım. <laughs> Motor ışığı yandı ya. Vites atmadım diye <laughs> motor ışığı niye yanıyor abi? Alt üstü şanzıman dağıtacaktık. Oo, yol ayrımını kes. Ana burası şey la. Benim kapak resmini hep burada çekiyorum. Vay arkadaş buraya mı denk gelmişiz? Ulan kocaman harita. Bu arada BeamNG'nin en büyük haritalarından biri bu. Çok büyük abi. Modlarda en büyük bu hatta. Çok büyük. Bitmiyor abi. Git git bitmiyor ya. Böyle bir yol olamaz. Çok büyük bir gigabyte olmasa. Bunda aslında bir şeyler yapılabilir de çok yüksek bir gigabyte. Az kaldı duvara bindiriyorduk. Hadi bak vites 4'te çıkmıyor ya bayırı. Zarlanıyor. <laughs> Zarlanıyor yani. Zorlanmak yok, zarlanmak var. <laughs> Hadi aslanım. Of bir dakika 5 atacağım da 3 attık. Az kaldı şanzıman da atacaktık. Oh rahatladım. Vallahi 3-5 tane pert ettik de rahatladık ya. Pert ettikçe rahatlıyoruz aga. Evet bayıra geldik. Araba vites düşür aga. Çıkmıyor. Hadi kardeşim. Yaparsın. Nasıl bir bayır çıkıyorsun lan? <laughs> 115 emektar paket. Gitmiyor. <laughs> Hadi lan. Çıksana lan. Gitsene. Gitmiyor. Gidiyor gidiyor. Oha. Aa, bu yol hatırlayanlar vardır. Abi yapma ya. Yapma ya. Koca yolda ne önüme çıkıyorsun ya. Aynayı da mı kullanmıyorsun sen? Dur ne yapıyorsun direksiyon? Ya aşağı attı bizi. Dur dur sakin ol. Sakin ol sakin ol sakin ol. Lan sakin ol diyorum lan. Vallahi sakin olmuyor da bilmiyor. Direksiyon gitti aga.
Çıt çıt yapıyor. Kesin bu diş atlıyor şu anda. Abi yapma ya. Onun ayarını yapmamışım ben. Of. Nereye düştük ta? Ben bugünlere gelecek adam mıydım? Neredeyiz? Ha, buradayız. Selamünaleyküm. Bak <laughs> düştüğüm yol burası. Bak buradan böyle gitmişim. Geliyor, dur Fero kaç geri. Bu vurur sana. Hah. Allah'tan vurmadı. Hadi bak. Dur bakayım direksiyon düz mü? Direksiyon düz değil. Aynen diş atlıyor şu anda. Şunu bir ayar yapmam lazım. Videodan sonra çekeyim bari. Kayışı taktım. Fazla sıkmadım yani, şey yoktu. Düz tornavida yoktu elimde. <laughs> Düz tornavida lazım. Gerdirme yapmam için. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Onu da çözeceğiz. Ne oluyor burada? Abi. <laughs> Arabada var ya. <laughs> Frene basmayın. <laughs> Bu arabada frene basmayın. Çarpın daha iyi. En azından sakat kalırsınız. <laughs> Ne oldu lan? Oyun niye dondu? Oyun çöktü ha. Yani doğrusu oyunu kurtarmaya çıktı Allah'tan. Oluyor böyle şeyler orada. Arada sırada makasımı atarım. Yolumda gazlarım. Yoluma bakarım. Dört şeritli yol yapmışlar şekil. Biz nereden gideceğiz lan? Burada ortadan gidelim. Aslında sağdan mı gitseydik? Ama ilk defa böyle bir tünele giriyorum bir önceden. <laughs> Bedo ne yapıyor lan? Ya tünele girilmez bu oyunda ya. Of Fero gene aynı hata yaptık bak şimdi. Dur dur dur. Burada nasıl yapacağız? Mehmet Akif'i kaldıracağız. Şu köşeye koyacağız. Dur kal orada. Yürü bakayım Salih. Salih yürüyor da seni çeker atarım geriye doğru. Oğlum Salih. Bütün parçalarını tek tek söktüm ama seni çıkartamadım burada. Bana çarpmadan devam et bakayım. Ben yoluma gideyim. Ben yoluma giderim. Üzdürmem kendimi. Çıkış nerede abi? Dur sakin. Bu tünel çok uzun mu? Oha! Tünele bak. Oğlum bu ne tüneli? Ben buradan geri çıkayım bari şurada. Bu tünel sıkıntılı aga. O tünel sıkıntılıydı. O tünel bizi üzer. Bu yüzden yoldan devam ki. Bas gaza Ferro bas gaza. Frenin tutmuyor bas gaza. Yollar senin hiç durma. Durabiliyorsan bas frene ama. Olmuyor ki ya. Oh, zıplıyor. <laughs> Mehmet Akif zıplama breakdance yapıyor. Olduğu yerde zıplıyor. 120 bastık. Temel orada durmuş. Vay abi 4 şeritli yol. Çok iyi. La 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 bak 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 gene bu kamyon. Gene aynı şakalar. Şakacı. Gene yaptı günlük rock. Neydi lan? Rutin şakasını. Aynı kamyona vuruyorduk be. Adam bizi 3 defa pert etti ya. Bak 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 bak. Allah kurtardım. Kurtardım kurtardım kurtardım. Çok iyi. İşte bu. Yapma. Burada geçiş var mı var. Devam ki.
Aynen aynen, sağ solu kesti. Kabuslar gerçek. Pes etme kardeş. İyi yaşamayı biliyorsan hak etti kardeş. Dibinden geçeyim, artistik olsun. Oh. Burada bir sürü yol olduğu için arabalar ayrıldı. Burada 3-4 tane yol var yan yana. O yüzden trafik biraz bölündü. Bu trafik bölünmüşken ben de gazlayayım derken önüme az kaldı çıkıyordu. Ama usta şoförlüğümüzden yana <laughs> hemen kaçırdık. Hatta şöyle bir makasa gireyim. Ya da girmeyeyim çıkayım geri. Oo, bu yolu gördüm son anda. <laughs> Bak geliyor şakacı kamyon. Şöyle makas atayım. Boş yolda. <laughs> Boş yolda herkes makas atar aslan. Harbi 150 geçmiyor ya. 150 sabit. Neydi, limitör mü diyorlar neydi, böyle belli bir hızdan sonra kalsın araba o hızdan geçmesi. Ondan var, yoksa gider yani bu Logan kardeş. Buna bas gaza git yani, anlatabiliyor muyum? Yalnız muhtar egzoz patlatıyor. <laughs> Yol ısınsın diye ya, yoksa muhtar yapmaz öyle şeyler biliyorsunuz yani. Ama ben yol ısınsın diye adam egzoz patlatıyor. Böyle de kaliteli bir muhtarımız var. Git git yol bitmiyor be. Ne kadar boş oldu yol bir anda. O kadar yoğun alışıktım ki. Temel niye yolda durmuş? Anlamadım ama. Şuraya gelmemiz lazım ya. Ben burada resim çekeyim bir dakika. Burada bir kaydı alayım. İlk kazada bırakıyorum. Burada kaydı aldım ki adam burada resmini şu sol taraftan çekeceğim. Orası güzel oluyor. Abi haritayı o kadar çok artık oynamışım, gezmişim ki ezberlemişim ya. Ulan BeamNG sen mi büyüksün benim videolarım mı? Ulan 950 kaç, 925 videomuz mu ne oldu ya? 925 video BeamNG. Abo, çok büyük bir oran lan. Vallahi çok büyük bir oran. Dağdan kaçarız. Bu yol nereye gidiyor bilmiyorum ama güzel bir yere gidiyordur inşallah. İlk kazamıza bırakacağız. Oha! Teker kayma sesi çok iyi. <laughs> Diye ses geliyor. <laughs> Ben şuradan kaçarım aga. Çok mutluyum. Ben biraz Allah yok desem var. Kayba. <laughs> Sakin, sakin ol Fero ya. Şoförlük desem var. <laughs> Hep sağ soldan gidiyor yolun. Kaza yapmamak için. Allah! <laughs> Oh, terledim. Hadi. Bayır çıkarsın. Bakın çok büyük hasar aldık mı? Yok. Sadece arka tamponumuzu bırakmışız. Önemli değil lan. Zaten gitsek sanayi 5 liraya satıyorlar tampon yani. Ayıpsın ya.
Ahmet helal et. Arabayı biraz hırpaladım. Büyük bir kaza yaparsam bırakacağım. O zamana kadar gazlayacağım. Yardıracağım ya. Frene basmak yasak kardeş. Bu saatten sonra hep gaz. Araba bağırıyor da bana ses gelmiyor fazla. İnşallah size ses geliyordur. Ay frene basmak dedim. Yasak dedim. Of ya. Tekere çarptık. Teker beni bırak. Aslında bir şey oldu mu? Olmadı. Tampon. Aman o bir şey değil. Sol ön çamurlukmuş. Devam ki. <laughs> Çok hoşuma gitti ya. Bırakmak istemiyorum şu anda ya. Yapıştır aga. 50 ile gir viraja. 80 ile viraja gir. <laughs> Dönmüyor ki araba. Kayıyor, teker sesi geliyor. Şuradan geçer mi? Geçtin. Yapma yapma yapma. Yine mi aynı kamyon? Allah seni ne etmesin ya. Oy. Of ya. Neyse. Terledim. Yoruldum. Vallahi yoruldum. Evet dostlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz şekilde devam etmek istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadardı. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.